Sosyal demokrasiyi anlayabilmek için öncelikli olarak Avrupa ülkelerinde bu sosyal demokrasi dediğimiz anlayış, kavram nasıl ortaya çıktı bir ona bakmak lazım. Onu anlayabilmek için de özellikle on dokuzuncu yüzyılın ilk yarısında gelişmiş ülkelerde işçiler nasıl bir hayat sürüyorlardı, ne tür zorluklar ve sıkıntılarla karşılaşmışlardı, onu bir görmek özetle gerekiyor. Olay şu, bin yedi yüz seksenlerden itibaren dünya sanayi devrimini yaşadı. Yani, e, aletler yerine makineye geçildi ve makineyle birlikte de, e, özellikle kadınların, çocukların, e, çok kötü çalışma koşullarının geçerli olduğu fabrikalarda yer alması, çalışmaları sağlandı. Bu süreçte çok sayıda insan da kırsal bölgelerden kentlere göç ettiler ve bu kentlerde hijyen kuralları uygulanmıyordu, kanalizasyon sistemleri, su sistemleri falan yoktu ve bunun karşılığında da, bunun sonucunda da insanların hayat koşullarında çok ciddi kötüleşmeler oldu. Ee, şöyle e, bir iki örnek vereyim bir yabancı kaynaktan. Mesela çok önemli iktisatçılardan biri şöyle anlatıyor, alıntıyı aktarıyorum. bin sekiz yüz on beş ile bin sekiz yüz kırk sekiz arasında çalışan yoksulların durumunun dehşet verici olduğu makul hiçbir gözlemci tarafından inkar, inkar edilmemektedir. Hiç kuşkusuz gerçek yoksulluk kırsal bölgelerde ve özellikle topraksız ücretliler, kırsal kesimde ev hizmetlerinde çalışanlar ve tabii ki az topraklı köylüler veya verimsiz topraklar üzerinde yaşayanlar arasında en kötü durumdaydı. Şunu söylüyor Eric Hobsbawm, özgür bir adamın fabrikaya yalnızca bedenen çalışacak bir işçi olarak girmesi kölelikten ancak biraz daha iyi bir durumdu. bin sekiz yüz otuzlar ve bin sekiz yüz kırkların bir bölümünde fabrika proletaryasının maddi durumu bile kötüleşme eğilimindeydi. Yani on dokuzuncu yüzyılın ilk yarısında işçiler için, yani İngiltere'de, Fransa'da geçerli bu o ülkelerde, tam bir cehennem hayatı vardı. Şöyle anlatılıyor, çalışma süreleri günde on üç on dört saatti, ee, çocuklar çalıştırılıyorlardı, çalışmayanları kırbaçlama cezası filan söz konusuydu. E, imalathanelerde çalışan kişilere, kızlara sokak kadını gözüyle bakılıyordu. Maden işçileri ve ağır sanayi işçileri sanki vahşi bir ırk gibi ele alınıyordu. Kentler çok sağlıksızdı. Kolera yaygın biçimde insanların ölümüne neden oluyordu. Onun ötesinde ortalama ömür çok azalmıştı. Yani Ünlü bir e, Fra-, Prusya, o zaman henüz Almanya kurulmamış, Prusya generalinin krala yazdığı bir mektup var. E, insanlar o kadar genç yaşta ölüyor ki bu e, insanlardan ordu kurmamız bile mümkün olamıyor diyorlar. Şimdi bu kadar baskı, bu kadar yoğun sömürü, yoksullaşma falan olunca insanlar buna tepki gösterdiler. İngiliz işçileri, Fransız işçileri, Alman işçileri filan birçok ayaklanmalar filan var. Yani çok yaygın bilinen mesela Kaptan Swing hareketi var. Büyük çiftlikleri basıyorlar, iki yüz üç yüz kişilik gruplar. Yakıyorlar, yıkıyorlar, tahrip ediyorlar. Ludizm diye bir hareket var. Fabrikaları tahrip ediyorlar. Makineler bizim hayatımızı mahvetti filan gibi anlayışla. Bir dönem Londra'yı ele geçiriyorlar ayaklananlar. Bir dönem kralı tartaklayacak kadar ileri gidebiliyorlar o yıllarda. Bunlar çok önemli olaylar. E, bu arada da işte bir miktar sendikalar kuruyorlar. Çözüm arayışları var. Ayaklanıyorlar. bin sekiz yüz otuz Fransız İhtilali, bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilalleri filan. Bu süreçte ciddi tepkiler olunca iki A-, A-, Avrupa'daki genel eğilim, kıta Avrupa'sındaki genel eğilim, ya tamam bir şeyler yapıyoruz ama bunu kalıcı kılmanın yolu siyasi örgütlenmedir anlayışı ön plana çıkmaya başlıyor. İlk ortaya çıktığı yer bu anlamda Almanya, bin sekiz yüz altmışlar. O yıllarda Almanya'da Ferdinand Lassalle diye ilginç bir adam var. Prusya'da yönetimle anlaşarak işçilerin çalışma koşullarını düzeltme beklentisi ve umudu içinde. İngiltere biraz farklı oluyor daha erken sanayileştiği için. İşçilerin bu ilk siyasi alanda da etkili olalım kıta Avrupa'sındaki çabaları sonucunda sosyal demokrasi ortaya çıkıyor. Yani sosyal demokrasi bin sekiz yüz altmışlarda Almanya'da ilk ortaya çıktığında işçilerin bu cehenneme dönmüş hayatlarını engelleme, cehennemden çıkmalarını sağlama için siyasi anlamda bir güç oluşturma çabası. Bizim sosyal demokrasinin ilk aşaması dediğimiz şey bu. Kim burada önemli isimler? Biri Ferdinand Lassalle. Esasında acayip bir adam bu. otuz dokuz yaşında bir kadın meselesi yüzünden duelloya giriyor. Duelloda yaralanıyor. Üç gün sonra ölüyor. Ferdinand Lassalle'ın yakın arkadaşı da ilk defa bir sosyal demokrat diye bir gazete çıkartmaya başlıyor. Bu kavramın ilk kullanıldığı yerde bin sekiz yüz altmışlar. Onun ötesinde bir de e, Karl Marx var, Prusyalı biliyorsunuz. O dönemde İngiltere'de yaşıyor. Onun Alman Prusya'daki iki arkadaşı August Bebel ve e, Wilhelm Liebknecht. Bunlar da bir parti kuruyorlar ve bu parti Lassalle'ın partisi ve Bebel'le Liebknecht'in partisi günümüzdeki Almanya Sosyal Demokrat Partisi'nin kökenini oluşturuyor. Bunlar ilk dönemde öyle sosyalist, Marksist filan değiller. İşçilerin bu ezilmesine karşı çıkıyorlar ve açıkçası siyasi iktidar üzerinde siyasi örgütlenme aracılığıyla etkili olup işçilerin yaşama ve çalışma koşullarını düzeltmeye çalışıyorlar. Bu kıta Avrupa'sındaki durum. Bu süreçte İngiltere farklı bir yol izliyor. İngiltere'nin farklılığı şu, o dönemde en büyük sömürgeci ülke. E, bu sömürgeler konusunda da e, ülkede karışıklıkları önlemek için sömürgelerin çok önemli olduğunu da çok iyi kavramışlar. E, İngiltere'deki karışıklıklardan sonra İngiliz hakim sınıfları şu noktaya varıyor. Diyorlar ki başka ülkelerden, sömürgelerden el koyduğumuz kaynağın bir bölümünü buradaki işçilere verebilirsek, onların hayat standartlarını biraz yükseltirsek başımıza bela olmaktan kurtulurlar. Orada Sosyal Demokrat adı ilk başta çok yaygın değil. Böyle bir parti var. Heidemann diye bir adamın partisi var ama çok değil. Ama burada kritik örgüt de Fabian Derneği diye bir dernek. Bu ünlü London School of Economics dediğimiz çok önemli üniversiteyi kuranlar. Bernard Shaw diye çok ünlü tiyatro yazarı bu işin önder kadrosunda. Sidney Webb ve Beatrice Webb diye İngiliz aydınları arasında çok etkili karı koca vardır. Onlar da bu işin içinde. Bunlar çok açık şunu savunuyorlar. Diyorlar ki İngiltere'de işçilerin çalışma koşullarını düzeltebilmemiz için emperyalist olmamız gerek. Çok açıkça hatta böyle bir dernek filan da ayrıca kuruyorlar. Fabian Derneği. Yani böylece bin sekiz yüz altmışlara gelindiğinde bir taraftan İngiltere'de günümüz sosyal demokrasinin neredeyse kökeni diyebileceğimiz işçiler daha iyi yaşasın, halkın büyük çoğunluğu işçilerdir, devlet sosyal devlet olsun filan diyen ama bunu yapabilmek için de sermayedar sınıfa karşı mücadele değil de başka ülkelerin sömürülmesinden aktarılan kaynakların kullanılmasını öneren, çok net biçimde öneren Fabiancılar var. Bir taraftan da Avrupa'da özellikle de e, Almanya'da Wilhelm Liebknecht, August Bebel ve Lassalle öldükten sonra onun yerine geçenlerin oluşturduğu Sosyal Demokrat Parti var. Yani bir kere sosyal demokrasi dediğimizde bin sekiz yüz altmışlarda yetmişlerde karşımıza çıkan tablo bu. Burada bırakalım. Sosyal demokrasi daha sonra nasıl gelişti bir sonraki programda ele alalım.